Mısır gezimizin ikinci durağı olan Kahire'ye Şarm'dan yaklaşık 6-6,5 saatlik bir yolculuk yaptık. Gerçekten çok yorucuydu. Mısır ne kadar güvenlik önlemiyle korunuyor inanamazsınız. Çünkü yolda sürekli bir çevirmeye girdik. Valizlerimiz aranıyor, çantalarımız aranıyor ve bunlar araçtan çıkartılarak yapılıyor. O yüzden biz de çok şaşırdık. Hiç bu kadar üstün bir güvenlik önlemi asla beklemiyorduk. Neyse ki bütün yorgunluğumuza değiyor ve gözümüzü eski dünyanın 7 harikasından biri olan Gize piramitlerinde açıyoruz. Burada görmüş olduğunuz her bir piramit o zamanda yaşamış firavunu, oğlunu ve eşlerini temsil ediyor. Buraya geldiğinizde göreceğiniz şey bir taş yığınından çok daha fazlası. Her yaklaştığınızda birazcık daha sorguluyorsunuz. O dönemin şartlarında böyle bir mimari nasıl yapılabilir? Bu görmüş olduğunuz piramitlerin yapımı yaklaşık 20 yıl kadar sürmüş. Yapımında 20-30 bin işçi çalıştığı söyleniyor. Ama asıl en etkileyicisi gördüğünüz her bir taş bloğun yaklaşık 2-2,5 ton olduğu söyleniyor. Daha önce Nil Nehri piramitlere çok yakın olduğu için yine o dönemde Gize Ocakları denilen bölgeden her biri çıkartılarak Nil Nehri üzerinden teknelerle bu bölgeye taşınmış ve bu görmüş olduğunuz Firavun mezarları yani Gize piramitleri ortaya çıkmış. Düşünsenize ölüme o kadar çok değer veriyorlar ki yapımı yaklaşık 20 yıl sürecek bir mezar inşa ediyorlar ve bunu görsel şova döküyorlar. Şu an bulunduğumuz yüzyılda bile hala insanların ziyaretçi akınına uğruyor. Biz eşini temsil eden en küçük piramidi ziyaret ettik. Diğerleri şu an için kapalıydı. Gerçekten çok dar bir yoldan geçiyorsunuz ve bu yolculuğun sonunda zaten küçücük bir odaya varıyorsunuz. Zaten piramitlerin içerisinde var olan mumyalar da halihazırda yeni açılan müzelere taşınmış. Piramitlerden sonra ise Büyük Sfenks heykelini ziyaret etmeye gidiyoruz. Giza'nın ikinci büyük piramidi Firavun Kefren için yapılmış. Aslan gövdeli Sfenks ise o dönemde onun gücünü ve bilgilerini temsil ettiği söyleniyormuş. Hani burası bir taş değil de sanki bir inanç sistemi haline getirilmiş. Zaten Sfenks heykelini gördüğünüz zaman hemen Kefren'in piramitinin önünde olduğunu fark edeceksiniz. Bu onu koruduğu inancı taşıyormuş. Sonrasında ise hemen piramitlerin yakınında bulunan yeni açılmış dünyanın en büyük müzesi Büyük Mısır Müzesi'ne gidiyoruz. Burada yaklaşık 100 binden fazla eser olduğu söyleniyor. İçeri girdiğiniz zaman etkilenmemeniz elde değil. Her biri o kadar büyük bir mimariye sahip parçalar var ki gerçekten hayran oluyorsunuz. Ve o dönemlerde altının bu kadar fazla kullanılması gerçekten bizi en çok etkileyen şeydi. Firavun'un bütün malzemeleri, yatağı, koltuğu, her şey altından. Zaten o dönemde de ticari olarak kullanılan en büyük maddelerden bir tanesiymiş. Son olarak da size Firavun'un mumyasının teknolojik haliyle görselini bırakıyorum. Biz artık çok yorulduk. Buradan yemeğe geçeceğiz. Yakınlarda bulunan Marriott Mena House denilen bir otel tercih ettik. Buraya dışarıdan konaklama yapmadan da yemek için gelebiliyorsunuz. Biz rezervasyonsuz direkt giriş yaptık.
Manzarası gerçekten muhteşem. Piramitlere karşı efsane bir akşam yemeği yedik. Gerçekten o kadar fazla yorulmuşum ki hiç video çekmemişim. Elimde sadece fotoğraflar var. Gerçekten bu manzaraya karşı böyle bir yemek yemek çok çok uygun fiyatlıydı. Eğer ki giderseniz burayı mutlaka listenize ekleyin. Son olarak artık bu güzel manzaraya karşı gün batımında bir kahve içiyoruz ve ufaktan otelimize doğru geçiyoruz. Tercih ettiğimiz bölgeden kaynaklı otelimiz de hemen piramitlerin karşısında. Artık otelimize geçtik ve dinlenmeden sizlere hızlı bir oda turu yaptırmak istiyorum. Bu bölgede çok lüks bir otel tercih etmenize bence gerek yok. Merkezi olarak konumuna bakıp birazcık da temiz ve güvenilir olması yeterli. Biz gerçekten çok doğru bir tercih yapmışız. Otelimiz hem konum olarak çok iyiydi hem de tertemizdi. Ve otelin en güzel yanı Giza piramitlerini hemen karşıdan görüyor olmasıydı. Ve hop sizi sabaha ışınlıyoruz. Ve şöyle bir manzaraya günaydın diyoruz. Hızlıca bir kahvaltı yapıyoruz. Biz oteli oda kahvaltı şeklinde tercih ettik. Ama ekstra yediğimiz içtiğimiz hiçbir şeyden bizden ücret almadılar. Gerçekten çok ilgili bir oteldi. Kahvaltımızı yaptık, güzelce dinlendik. Artık ikinci gün için hazırız. Yolda giderken şu manzara gerçekten bizi çok etkiledi ve size de göstermek istedim. Burada gördüğünüz bu eski yerleşim aslında bir mezarlık. Evlerle mezarlıkları yan yana yapmışlar. Tuhaf bir şekilde hiçbir bağları olmadığı halde burada yaşayan insanların mezarlıklara bekçilik yaptığı söyleniyor. O kadar soluk, o kadar renksiz bir hayata ev sahipliği yapıyor ki Kahire. Hem burada yaşanır mı diyorsunuz, hem de bu geri kalmışlığın arasındaki İslami eserleri gördüğünüz zaman hayran oluyorsunuz. Bu Mısır'a geldiğiniz zaman birçok duyguyu aynı anda yaşayabilir, hem sefaleti görebilir hem de lüksü burada bulabilirsiniz.
Büyük kupalar vardır. İki uzun manara her biri ortalama 84 metre yüksekliğindedir. Ortadaki ana kubbe 52 metre çapındadır. Şimdi o dışarıdan kurşun maddesi ile kaplanmışlar. Neden? Çünkü sıcakta burada sıcak oluyor ama içeriye girince serin oluyor. O yüzden o madde bayağı önemliymiş. Şimdi cami içeride bir açık avlu vardır. Avlunun tam ortasında mermerden yapılmış bir şadırvan vardır. Yani abdest yeri. İçerideydi ama şu an dışarıda. Bir de saat kulesi göreceğiz. Yeşil bir saat kulesi vardır. Fransa'dan hediye olarak almış. Ama tabii ki bedava değil. Onun karşılığında ne vermiş? Dikili taş. Bir şu an dikili taş Paris Concorde meydanında süsleniyor. Dur diyor. Orada kalmış. Aynı zamanda avludan sonra içeriye gireceğiz. Mükemmel, müthiş bir camiyi göreceksiniz. Dediğim gibi 18 sene sürmüş. Bu yüzden bayağı müthiş yapmışlar. O süslemeler, kabartmalar hala vardır. Bir de renkler inanılmaz. Şimdi caminin karşısında Memlük döneminden kalan bir cami vardır. O yeşil kubbe Muhammed İbn Kalavun Camii'dir. Bu adam Memlük Sultanıymış. Bundan sonra yaptırmışlar.
Ve şu tarafa bakınca o net bir şekilde El Muattam Tepesi ya da El Muattam Dağı görebiliriz arkadaşlar. Şu an yukarıdaki asker bölgesi oldu. Ama eski zamanda eski bir kala varmış.
Hı. Hı.
Şu an bu etrafımızdaki bir kala vardır. Söylediğim Salaheddin Eyyubi Kalası. Yani Eyyubi döneminde zamanında burası 1176 yılında o yaptırmış.
Selahattin Eyyubi.
Yarım kubalar vardır ve ana kuba orada yer alır. Hepsi o sütunlar mermerden yapılmış dediğim gibi. Ve Fransa kralı tarafından saat kulesi hediye olarak vermiş.
O saat kulesi o.
Mesela evet, o saat kulesi yeşil o. Ve karşılığında dikili taş tamamen granitten yapılmış muazzam bir dikili vardı.
Nur onu çeksene.
Ama çok komik bir şey vardır. O aldığımız zamandan beri hiçbir şekilde çalışmamış. Bozukmuş.
Bizi yine kandırmışlar yani.
Ayıplı mal.
Evet, bizi kandırmıştı.
Zaten hep kandırıyorlar.
Evet. O yüzden çalışmamış bir şekilde öyle kaldı. Ve artık tabii ki kullanmıyorlar.
Sormamışlar mı niye çalışmıyor bu diye peki?
Şimdi ya tamam, hiç sormamak gerekiyor.
Ayıptır.
O yüzden burada şadırvan çok güzel bir şekilde süslenmişler. Kapatmalar varmış.
Hı, çok güzel.
Bundan sonra burada 5'ten sonra arkadaşlar nikah yapıyorlar bu kısımda. Evet, burada.
Ha.
Evet, bu açık avluda burada nikah yapıyorlar, düğün yapıyorlar. İçeride değil tabii ki. Sadece burada.
Ha.
Evet. O alçak ya da güneş avlusu. Bundan sonra içeriye gireceğiz arkadaşlar. Müthiş bir şey göreceksiniz. Çiçekler falan, resimler inanılmaz. Sütunlar aynı şey. Bir de girdikten sonra kubbeye bakın. Evet, çok güzel göreceksiniz. Hadi gidelim.
Hadi gel. Hadi. Wow. Ay çok güzel.
Yanımızdaki o Sebrel minara vardır. Onun minarası. Çok güzel yapılmıştır. Sadece bu minara vardır. Başka camiler minarası yok. Benzemiyor. Burada Tulun tarafından adam Irak'tan gelip Mısır valisi olmuş. Ondan sonra onun krallığı dönemini yaptırmış Mısır'da. Yani adam o kadar iyiymiş, cami yaptırmış, hastane yaptırmış, o kadar güzel vardır. Hatta dışarıdaki eski zamanda, yani o dönemde Mısır'ın başkentiymiş burası.
Evet. Burada bir cami vardır. Aynı zamanda o taşlar, duvarları siz görebiliriz. Çok güzel bir şekilde süslenmişler. Evet, kabartmalar falan yazılmış. Bundan sonra oraya gidince Ahmet İbn Tulun ve onun oğulları isimleri burada o duvardaki yazıyor. Yani çok güzel görünüyor. Aynı zamanda burada kırmızı tuğladan yapılmış bir cami. Evet, o yüzden çok güzel. Tabii ki restore edilmişler ama orijinal yapısını korumuştur. Ve şu kenardaki onlar tabii ki namaz kılmak için kullanıyorlar. Ama şu an içinde namaz yok. Artık şu an evet. Yani namaz kılmıyor.
Hmm.
Evet. Yenilikler vardır, işlem vardır. O yüzden yapılmıyor. Hatta siz gördüğünüz gibi şu öğrenciler vardır, ders veriyorlar.
Hmm.
Evet.
وشي مزنهر، حاسس بحر، أنا مضطر اني اشمر وبلب هم ولاعة، حد يجيب الولاعة، ولاعة، ما حد يجيب الولاعة يا جماعة، حد يوطي السماعة، مش عارف أبص.
Dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, amanın basmaya.
Kahire'deki gezimizi artık tamamladık ve bir yemek molası vermek için burada bulunan El Ezher Park'a geldik. Burası bizim Türkiye'de görmeye alışık olduğumuz bir manzara. Aslında Eyüp Sultan'ı andırıyor. Yemek fiyatları çok uygun, oldukça lezzetliydi. İsterseniz dışarıdan ailenizle gelip piknik yapabiliyor, isterseniz de restoranında yemek yiyip keyifli vakit geçirebiliyorsunuz. Otelimize geçtik, uyuduk, dinlendik. Son bir kere şu güzel manzaraya bakıyoruz. Artık havaalanına doğru gideceğiz. İstanbul'a dönüş vakti. Biz dönüş için uçak biletlerimizi öğlen saatinde tercih ettik. Hem son bir kere rahatça kahvaltı yapalım hem de uykumuzu alarak yola çıkalım istedik. Çünkü uçak yolculuğu göründüğünden daha yorucu olabiliyor. Kahire'den İstanbul'a yaklaşık 2 saat 10 dakikalık bir yolculuk çektik. Şansımızda gelirken de giderken de hiçbir şekilde rötar ve gecikme yemeden çok rahat bir yolculuk yaptık. Ama artık işin güzel yanı evimize kavuşma vakti. Mısır'a gelirken bazı önyargılarımız vardı, bazı tereddüt ve korkularımız vardı.
Bunların hiçbirini yaşamadık ve beklediğimizden çok daha güzel bir tatil geçirdik. Bir araştırma ve doğru tercihlerle bence siz de harika bir Mısır tatili yapabilirsiniz. Ve yolculuğumuzun en güzel hali şu şekilde bir karşılanma bence bütün her şeye değerdi.